Merhaba beyler bayanlar, ben Uras.
Ben de Arda.
Ben de Hakan.
Ve yanımızda yani bir aydan sonra Hakan var. Ve bugün Sky Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayız.
Ve Hakan platformu doğamadı.
Yine geçen de bir video çekiyorduk. Yine doğamamıştı.
Ay, çekemedik. Bu map çok büyük map, o yüzden ayrılmayalım.
Çekemedik. Ve yanımda Sky the Kid Ares çizgi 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 var.
Ya öyle biri yok. Sen hayal görüyorsun.
Var. Sen körsün.
Hayır yok, videoda izlersin.
Hayır, gerçekten Uraz göremiyor ama Sky the Kid Ares çizgi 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 var yanımda.
Ne güzel. Of, Hunger Games oynamıyoruz. Bir ay oldu. Ve kesin iğrenç oynayacağım.
Oğlum ben Minecraft'ın nasıl koşulacağını unuttum.
<laughs> Tabii ki tabii.
Ben hatırlıyorum kontrolleri en azından. Ay, İnşallah video çıkar.
Çıkar ya.
Sizden bunu görüyorsanız video çıkmıştır.
Evet, muhtemelen.
Çıkmamışsa da siz medyumsunuz. İğrenç bir espri yaptım, olmadı. Boş verin.
Dünya döner ay kebap.
<laughs> Oo, tahta kılıç.
<laughs> Oo, uf,
Ve
Ve ben hiçbir şey...
item kaptım.
Butter Slap. Butter Slap.
Süper item kaptım.
Oğlum bana çok güzel şeyler çıktı da ölüyorum.
Demus'un Gold Axe'ı var. Hakan gel, Hakan gel
Abi Gold Axe'i sen nasıl aldın?
Bende Gold Axe var.
gel gel. Kaçın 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 gelin.
Abi Gold Axe'i ben almıştım. Sana nasıl geçti?
Abi bana geçti, gel.
Bana chestplate geldi.
Neredesiniz?
Ha, neler kapmış Hakan. O bir dakika. Hakan arkada.
Allah!
Yapmayın yapmayın.
O var ya, nereden vuruyor bu ya?
Adamı öldürdüm. Adamı öldürdüm.
Oo geber.
Ben bu oyunu çok pro oynarım. Ben çok pro oynarım.
Aha, adam öldürdüm.
Double kill.
Ya yuh ya.
Of, iyi item çıktı. Of.
Abi sıfır coin'im var ya.
Benim 84.
Oğlum bu oyunda coin mi var?
Evet, oyunu kazanınca coin veriyor.
Var.
Abi ya.
Ben az önce adam öldürdüm.
Ortada var.
Vermiyor ki.
Neden? Oğlum Diamond.
Who's at mid?
Oh yes, Sky the Kid Ares çizgi çizgi çizgi.
Ben değilim. Videonun adını o yapı. Gel lan, gel lan, gel lan. Here baby.
Öleceksin oğlum.
Butter slapper, butter slapper, butter.
Bende şey var. Spawn horse var. Ne yapayım ben onu?
Yere koy.
On yap. Bye bye dude. Bye bye dude.
Bye bye dude.
Bye bye dude.
I'm done,
Hani atım yok.
Bye bye dude. Bye bye.
I'm done.
O ikisi de double kill.
O atım var.
Yine double kill
Ya bu at.
Oğlum Arda is on a kill streak 4.
aldım adam. Değil mi?
Arda coştu. 5. killini alabilecek mi?
Yeah, beşinci kill.
5. killini aldı. Arda
Altı
Oğlum ben şu an ata
coşuyor.
mı gelecek?
binmeye çalışıyorum.
Altı. Altı mı gelecek? Ulan.
Ve bindim. Arda gel seni alayım.
Gelir mi altı? Ne?
Gel seni alayım.
Hayır oğlum, kill streak of 6'dayım ben şu an.
Benim atım var lan. Ve öldü galiba.
<laughs> Ve öldü galiba. Benim atım var ve öldü galiba.
Ölüp ölmedin nasıl? Herif seni böyle bekledi.
<laughs> Bye bye dude, bye bye, yes.
Şş, gel buraya at.
Abi
At gel buraya.
şu an benim kılıcımı kullanıyorsun.
Şşt, gel at.
O Sharpness 1 varmış bunda.
İp nerede? Şş, gel bakayım.
Ben Hakan'a bakacağım.
Hadi koş.
Video çekiyoruz değil mi?
Gel Hakan. Ne?
Lan oğlum bu atı kullanmak ne kadar.
Oğlum Hakan. <laughs>
<laughs> Hakan ya.
Hakan ormanların arasında atla dolaşıyor.
Oo.
Ama çarpı çarpı duruyor.
Oğlum 6 kişi öldürdüm lan oyunda.
Hadi.
<laughs> Sıkıştı.
Hadi at.
Abi random item verdim bana.
At geri zekalı.
<laughs>
Lan videoda mısın? Çıkmıyoruz değil mi? Bayağı komik oluyor çünkü.
Videodayım. Abi Hakan'ı...
At çık hadi. Bravo.
Abi attan insene.
Acayip komik bir video.
Ne kasıyorsun?
Oğlum at.
O Sky'daki Ares çizgi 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 is horse.
Vur vur kafasına vur.
Abi Hakan yere sıkıştı.
Oğlum ne oldu ya?
Atı da öldü.
Canım gitti lan. Atın içinde canım gider mi?
Gidiyor tabi.
Gider. Ben heriflere bakıyorum.
O oldu. Leather'ım oldu.
Hadi.
Şunları kırarak yemek alacağım.
Etiles diye bir herif var. Ortada ya Arda.
Ya bırak geber git at ya.
Arda ortanın üstünde herif ama hiçbir şey yok. Bir tek oku var.
Aha. Bende Apollo Leathers Legends var. Giydim.
Şuradaki Arda mı?
Ben attan inmek istiyorum.
Arda sensin. Bak ben seni görebiliyorum.
Oh yeah, ekmek. Evet,
From Moon.
Abi herif aşağı
ağacı kırdım ekmek.
Ay.
atladı. Herif aşağı atladı.
O adam, adam atladı.
Oğlum benim aydan gelmiş
Iron kılıcı var ha, dikkat et.
Umurumda değil.
Enchantlı Iron kılıcı var.
pantolonum var lan.
I ain't screwed. Yes. Şimdi enchantlı iron kılıcım var.
Aha. Ne buldum? Gül buldum.
Herif bir daha doğacak.
Hakan sana enchantlı wooden sword'um var, hem de sharpness 1.
Bende
Sana hacker dedi herif oğlum.
knockback'li şey var. Knockback birli golden balta var.
Oğlum herif sana hacker dedi yalnız.
Niyeymiş?
Ya ne bileyim ben.
Ben de gördüm.
<laughs> Niyeymiş abi.
<laughs>
Abi Hakan müthişsin ha. Diamond pantolonun varmış gibi gözüküyor ama leather.
Beni Arda'ya götürsene ya.
Oğlum ortada herif var.
Orta. Ortadaki benim.
Hayır herif uçuyor şu an.
Boşver.
<laughs>
Ben açlıktan öleceğim ha.
My armor dot.
My armor dog.
Hayır dot o bir kere.
Bundan elma çıkmıyor.
Abi herifi ben görebiliyorum, sen göremiyor musun?
Hayır, spectator oğlum herif. Ben göremem, sen görebilirsin. Abi gel soul'um var,
Burası
Abi
kullansam bilmiyorum. Gel soul. E ne oldu?
ne oldu?
Abi Strength 2 verdi abi. Strength 2 verdi bana. Ama adam yok.
Ne zamana kadar?
30.
Sen Arda Ghost Soul item mı aldın?
Evet.
Niye?
<laughs> Sana da bir itemler vermiştir. Bir inventory'ne bak.
Yo.
<laughs>
Yeni item almış olman lazım.
Bende bir tek altın var.
Uraz beni adama götür. Çok yakında bir adam sesi duydum.
Adı ne?
Şimdi kompese göre
Abi zaten 5 kişi kaldınız.
Aa Hakan doğru ya, ben sana gidebilirim.
Klon Markus kaldı.
ben şu an kuzeye doğru gidiyorum.
Hakan bir dakika.
Abi Klon Markus var.
Hadi Hakan benim adımı seç. Sağ klik yap pusulana. Benim adımı seç.
Abi galiba adam Hakan'a yakın.
Tamam, tam karşımdasın. Ve ben koşmayı unuttum. Koşamıyorum.
Abi ağaçları kes.
Yapraklar.
Ağaçları kes, yemek çıkıyor.
Çıkmıyor. Aha, orada seni gördüm.
Aa Hakan merhaba.
Abi zaten sizden başka bir de Bolso 3 kaldı.
Orada yemek ver.
Abi bir dakika.
Abi şeyi biliyor musunuz? Böyle tahtan bir yer var.
Yemeğim yok ki Hakan. Ağaçları keserek toplayalım.
Nasıl yok oğlum?
Abi herifin hiçbir şey yok.
Aa bende var. Cook pork chop, cook pork chop. Ağaçtan düştü.
Arda herifin hiçbir şey yok bir tane herifin.
Hı.
Orada bana yemek.
Hakan neredesin?
Buradayım.
Neredesin?
Bak ip atıyorum.
Hı?
Arkadan arkanda ha. Arkanda.
Heh.
Arkandayım.
Al. Al Hakan. Al Hakan. Al Hakan.
Abi Hakan herifin skin'i
Al.
Aha.
seninle aynı.
Uraz al.
Bir şey buldum bak. Ne güzel oldu.
Bu Uraz'dan çıktı. Ay Hakan al şunu. Gold var bende.
Abi herifin skin'i seninle aynı ve armoru da seninle aynı.
Al. Hakan al şunu bu arada. Şu bak bir de enchantsız şey var. Enchantsız taş kılıç ama o daha iyi. Çünkü sharpness var.
Ya boş ver sen onu olayı. Galiba ben videoyu kestim ama boş ver.
Evet boş ver.
X260'a gidebilir misin?
Ne?
X260 Z eksi 152.
Arda bekle beni. Ben doymadım.
Ya istersen buna şey yap ya da deathmatch'ı bekle.
İşte o yüzden ağaç kesiyorum Hakan. Hadi sen de ağaç kes. Ay cook pork chop bir tane daha. Şunu ben yiyeceğim.
Abi Arda deathmatch'ı mı bekleyeceksiniz?
Evet, kaç? Day kaç?
D3.
3. Yok bir dakika şu ağaçları keselim. Gideriz adamlara.
Bana hiç çıkmıyor ya.
Oh yeah karpuz. Al Hakan.
Karpuz bir tane veriyor.
Umurumda değil. Yani sonuçta karpuz.
Cloner Markus.
Bana hiç çıkmıyor.
Of, Cloner Markus yalnız sizi alır. Herifin taş kılıcı var.
Benim iron kılıcım var.
Biz iki kişiyiz.
<laughs> Aynen.
Boş ver. Abi koordinatlar söyleyeyim mi?
Evet.
Hayır. Biz kendimiz görebiliriz.
Abi target select var ya.
Adamın adı ne?
Adamın adı Cloner Markus.
Tamam. Arda gel gidelim.
Hakan bir dakika senin yemeğin tam değildi hani.
Benim yemeğim hala 3 tane eksik.
Dur Hakan şuradan çıkartayım sana yemeği.
Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın.
Oğlum bana yemek çıkmıyor.
Dın dın dırı dın. Ben sizi izleyeceğim ya, hiç katılmam.
F1'e basıp sinematik şey yapacağım.
Ha.
Ha, yemek çıktı. Ekmek.
O yemek Hakan, raw pork chop. Hakan bir de karpuz.
Bende ekmek var. Tamam hadi gel, doldu benim.
Getirme. Al sen şunu da al yine de. Hakan al sana steak. Yok, raw pork chop atayım.
Ben sinematik kamera açacağım. Ne demek sinematik kamera? Şurada vardı.
Gel. Arda adamı sana götüreyim seni. Arda gel beni takip et.
Adamın adı neydi?
Boş ver. Gel sen beni takip et.
Normal.
Cloner bilmem ne cloner. Sinematik kamera R. Yok, F5'i R yapacaktım ben. Neyse. Tü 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 tü.
Adama gidiyoruz. Uraz adama gidiyoruz.
Bu niye bu kadar iğrenç? Oha, çok havalı ama.
Bu niye bu kadar iğrenç? Oha çok havalı ama.
Oğlum videoyu izlersin, çok havalı. Dın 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 dın. İki adam savaşa gidiyorlar.
Oo player heart Hakan 5 canımız var.
Tamam Murat sen şarkı bir daha söyleme.
Savaşa gidiyorlar.
Tövbe.
Hatta ben güldüm. Şimdi ağacım.
Arda benim neden 2, 4, 5 canım var?
Oo, çok havalı. Oğlum bir kere kamerayı sağa çeviriyorsun, 360 oluyor.
Herkes öyle. Çünkü herkesin öyle.
Oğlum beni zehirledin mi?
Benim de öyle.
Ne yaptın lan?
Zehirlemedim oğlum, herkesin öyle. Player heart.
Oğlum verdiğin yemekler bak beni zehirlemez.
<laughs> Hakan ya.
Abi sağa çeviriyorsun, 360 dönüyor.
Oha.
Çok havalı oğlum, sinematik kamera bu.
Arda herif nereye gitmiş ya? Belgrad'a girmiş herif.
<laughs> Belgrad.
Herif bayağı uzak. Aa, herif şu dağın tepesinde galiba.
Aa öyle mi?
Ya sus, ben kendim bulmak istiyorum belki.
Ya, evet. Belki kendi bulmak istiyor. Oo Hakan 2 okum var.
Benim 3.
Yayın var mı?
Evet.
Var. Adam vallahi dağın
İki adam gidiyorlar.
Tamam kes. Tövbe. Oğlum herif. Arda herif yön değiştirdi. Bu tarafa doğru gidiyor. Arda herif yine yön değiştirdi.
Evet.
Arda şimdi bu tarafa gidiyor.
Yok oğlum herif hala köprüden
Oğlum herif bizim aşağımızda.
Öyle mi? Gördün mü?
Evet. Görmedim de nereye dönsem.
Ha Hakan düştüm. Ama suya.
<laughs> Düştü o suya. Abi aşağınızda falan değil herif.
<laughs>
Ben herife ışınlanıp bakabilirim isterseniz.
Işınlanıp baksana.
Aa, çok havalı.
Işınlanıp baksana. Uraz nerede?
Oha, ne oldu?
Arda gel beni takip et. Arda beni bul sonra beni takip et.
F1'den ha çıkalım.
Aha chest buldum.
Cloner
Bak.
Ve item var içinde.
Marcus'u arıyorduk değil mi? Herif ortada.
Kim?
Cloner Marcus.
Abi şaka mısın? 2 saattir adamı bekliyoruz.
Abi herif ortaya nasıl gitmiş?
Hakan ortaya.
Hayır abi, diğer heriflere bakalım.
Bir dakika bakayım mı?
Ya.
Ha bir dakika, ben burada pressure plate buldum.
Bu sen misin? Aa Hakan merhaba.
Evet.
<laughs> Bastım olmadı.
Arda gel. Bak ben adamı işaretledim.
Ya abi herif ortaya geri dönmüş.
Oğlum herif ortada ortada. Bu ortanın nerede olduğunu biliyorum.
Şu Cloner Marcus'u öldürün be. Gıcık oldum herif.
<laughs> Değil mi?
Dın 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 dın.
Herkes gıcık oldu, merak etme.
Sinematik kamera.
Ne diyorsun oğlum?
Çok sevdim oğlum ben bu sinema. Ondan sonra böyle oynayacağım.
Anlamadım ya.
Sağa bir kere çeviriyorsun, 5 kere dönüyor.
Sen ne diyorsun oğlum? Oğlum bende at var ya.
Clone Marcus has used one horse item.
Ben ata bineceğim. Bende at var.
Bende de var.
Niye çağırmıyorsunuz?
Ben ata biniyorum.
Ve niye buraya geldiniz?
Ben geldim çünkü burada iki tane chest biliyorum. Oh yeah. Ah!
Oha.
Deathmatch! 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 Oh, Hakan! Hakan adam Hakan!
Oğlum herif beni dövüyor. Beni dövüyor.
Hakan!
Beni dövüyor.
Hakan! Hakan! Clone Marcus!
Ne oluyor? Olayı göremedim ben.
Oh! Oh! Double kill! Double kill! Double kill!
Arda senin yüzünden öldüm.
Ve Hakan ve Arda kazandı. Oo!
Oğlum Hakan'ı niye öldürdün?
Ne?
Hakan'ı niye öldürdün?
Hakan'ı öldürmedim ki.
Hakan'ı öldürdün.
Kim demiş?
Abi ben bu sinematik kameradan çıkıyorum, bu ne ya? Neyse.
Yok oğlum, Hakan Babacı bir was slain by Clone Marcus using Hero's Iron Sword.
Ha. Videoyu koyuyorum.
İki proladım yani.
Oğlum.
Videoyu koyuyorum. Adını ne koyayım?
Sinematik intro.
Neyse o zaman sonunda bir Hunger Games videosu geldi. Yani tam Hunger Games'te denemez. Sky Games.
Hunger Games ya abi. Çok çok daha eğlenceli.
Ya ne Server Games'i be. Şey yaparım senin Server Games'ini.
Server Games demedim ki.
Ne?
Ya tamam hadi bir şey işte.
Boş ver ya. Daha eğlenceli. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Uraz bunu
Görüşmek üzere.